Traveling with me.
Herkese merhabalar dostlar. İkinci sezonu oldukça iyi başlamış olan dizimiz The Mandalorian'ın üçüncü bölümünü de geride bıraktık. Pandemiye karşı aşıda şimdiye kadarki en büyük yolu kat ettiğimiz, dövizin ateşinin bir nebze de olsa düştüğü, sarı trole ilelebet güle güle dediğimiz
Güle güle sana, yolun açık olsun.
ve dolayısıyla göreceli olarak geleceğe biraz daha umutla bakabilmemizi sağlayan bir haftayı geride bırakırken, bir de üstüne bu kadar iyi bir dizi bölümünü izlemiş olmak bizi daha da keyiflendirdi. Bir kere şunu söylememiz gerekli. Artık bu yapım kesinlikle çekilmiş en yüksek bütçeli dizi benim mesajını suratımıza doğru haykırmakta. Görselliğinin her bölümde bu kadar üst seviyelerde gezdiği başka bir yapım bilmiyorum ben açıkçası. Sizin bildiğiniz herhangi bir eser varsa da yorumlarda bunu belirtmeyi lütfen unutmayın. Yapılmış en pahalı dizi olma payesini üzerinde taşıyan Game of Thrones'ta bile The Mandalorian'ın ikinci sezon ilk üç bölümünden herhangi birisindeki görselliği izleyebilmek adına tüm sezonu geride bırakmamız gerekir ve dokuzuncu bölüm ya da sezon finallerinin bize bir görsel şölen yaratmasını beklemek zorunda kalırdık. Neyse ki artık bu güzel dizimiz sayesinde böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Bölüm Admiral Ackbar'ın gezegenine bir ziyaretiyle başladı. İmparator ve Darth Vader öldükten sonraki zaman diliminde Admiral Ackbar'ın daha sakin bir hayata yelken açtığını ve bir restoran işletmecisi olduğunu gördük. The Last Jedi isimli garabette "Aha duydunuz mu, Admiral Ackbar da ölmüş" diyerek geçiştirilerek rezil edilen bir karakteri kanlı canlı ve orijinal üçlemeye bu kadar yakın olan bir zaman diliminde yeniden görmek güzeldi. Bu arada tatlış kurbağa çiftimizin buluşmasına tanıklık edebilmek güzel bir duygu yaşattı izleyiciye. Karayip Korsanları'ndaki Davy Jones karakterini anımsatan, mürekkep balığından evrimleşmiş gibi duran şu türün ihanetine uğrayan Mando, üç farklı Mandalorian tarafından kurtarıldı bu bölüm. Ve bu üç karakterin de hiç çekinmeden zırhlarını çıkarmalarıyla birlikte Mandalorianların da aslında farklı kollara ya da Anadolu coğrafyasında yaşayan bir toplum olarak beyliklere de diyebiliriz ayrıldıklarını ve Mando'nun grubunun daha dini ve muhafazakar bir yapısı olduğunu öğrendik. Bu durum ufak çaplı konuşma düzeyinde fikir ayrılıklarına neden olsa da sonuçta harika bir Mandalorian ekibinin birleşmesini gördük. Bir an acaba bir ekip birleşmesi gördüğüm için şöyle bir an mı izleyeceğiz dedim açıkçası.
Bu tarz bir Marvel anından söz etmişken, dörtlü ekibimizin imparatorluk kontrolündeki gemiye yaptığı çıkarma sahnesi, Marvel'ın kişisel olarak en iyi filmi olduğunu düşündüğüm Captain America, Winter Soldier'ın başındaki gemiye yaptıkları baskın sahnesini oldukça andırıyordu. Hemen şöyle hafızalarımızı tazeleyelim. Bu ekipteki Mandalorianlardan birisi olan şu karakterimizi canlandıran oyuncu Bryce Dallas Howard, aynı zamanda bu bölümün yönetmen koltuğundaydı. İlk sezonun zayıf halkalarından birisi olan dördüncü bölümü yönetmiş olan ismin, bu sefer o eleştirilere cevap niteliği taşıyan çok iyi bir bölüme imza atmış olduğunu söylemek sanırım yanlış olmaz. Fakat kendisine Mandalorian karakterinin kara ışın kılıcının peşinde olduğunu öğrendik. Tüm Mandalorianlar için kutsal olarak tanımlanan bu kılıcın Giancarlo Esposito tarafından canlandırılan Moff Gideon karakterinde olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda bu bölümde Mando, Ahsoka Tano isimli Jedi'ımızın yerini öğrendi ve bu gezegene doğru yol almakta. Bu durumda benim tahminim Ahsoka Tano ile Moff Gideon arasında bir ışın kılıcı düellosu izleyeceğimiz ve belki de bu düellonun sonucu olarak kara ışın kılıcının Mando'nun eline geçebileceği yönünde. Ama tabii ki bu tür bir tahminde bulunmak için çok erken. Ayrıca Moff Gideon'ın en azından şimdilik dizimizin baş kötüsü olduğunu düşündüğümüzde kendisinin bu kadar kolay baş kahramanlarımıza yem olmayacağını düşünüyorum. Son olarak açıkçası Star Wars animasyon serilerine çok da hakim olmayan ve seriyi filmlerden ve oyunlardan takip eden bir insan olarak sizce şu karakter Sabine Wren miydi? Çünkü fragmanlarda gözüktüğünden beri hakkında bu şekilde spekülasyon yapılan bir karakterin sadece bir yan rolde gözükmesi ve pek de diyaloğa girmemesi şaşırtıcıydı. Bu ve buna benzeyen sorulara ilişkin düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, The Mandalorian üçüncü bölüm incelememiz şimdilik bu kadar dostlar. Dünyadaki kaotik ortam nedeniyle geleceğe dair kısa süreli planlar yapmanın bile oldukça zorlaştığı şu günlerde kendinize gerçekten de iyi bakmayı, dikkatli ve temkinli olmayı, fakat aynı zamanda The Mandalorian gibi yapımlar sayesinde kendinize kısa süreliğine de olsa fişten çekerek fantastik diyarların kalbine bırakmayı unutmayın. Önümüzdeki incelemelerde görüşmek üzere.